Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, Araf suresinde Musa Resul'ün kavmiyle olan münasebetlerini incelemeye devam ediyoruz. Geçenki derste kısaca özetlersek, Allahu Teala emirlerine uymayanları, haddi aşanları kıyamet gününe kadar başkalarının elleriyle cezalandıracak. Buranın altını çok iyi çizelim. Allah'ın cezası çok seridir. Ancak o bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ve insanlardan iyi olanlar da vardır, kötü olanlar da vardır. Onları Allah-u Teala test ediyor. Ayrılsınlar diye. Ve yeni bir nesil geldi. Öyle bir nesil geldi ki Allah'ın kendilerine bahşettiği vahiyden keyiflerine gideni alıyorlar ve peşinden utanmadan nasılsa Allah bizi affedecek diyorlar. Ve diğer kültürlerden olanları da dinin içine katıyorlar. Oysa Allahu Teala kitapta kendilerine bildirilenden başkasını, hak olanı okumaktan ve ona uymaktan başkasını almayacaklarına dair bir söz almadık mı diyor. Eğer böyle olsaydı diyor, ahiret yurdunu düşünürdünüz. Akıl etmez misiniz? Doğru olanlar diyor, kitaba sımsıkı sarılır. Yani emirlerini A'dan Z'ye yerine getirir, kendi yorumlarını katmazlar, keyiflerine gideni almazlar, diğer kültürlerden de dine ekleme yapmazlar. Ve onlar salatı Allah'a yönelişi manen ve madden yerine getirirler. İşte bunların yaptıklarını Allahu Teala zayi etmeyecek. Çünkü bunlar ıslah olmuş olanlardır. Şimdi şöyle bir şey düşünceye varalım. Allah Teala dedi ya, emirlerimizi yerine getirmeyenlere. Şimdi Müslümanlara bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ne diyor? Müslümanlar ne yapıyor? Kur'an'ı İslam'a mı tabi oluyorlar yoksa geleneksel İslam'a mı? Yani kafalarında canlandırdıkları İslam'a mı? Ve Allahu Teala da böylece kıyamet gününe kadar cezalandırıyor. Bakınız Müslüman olduğunu söyleyenlerin coğrafyasına. Bunda bir ibret yok mudur? Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim inşallah. 171. ayet Bakara suresi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve iz netekna el cibale fevkahum. Ne zaman ki biz kaldırdığımızda dağı başlarının üzerine keennehu zullun, bir gölge gibi ve zannu ennehu vaqi'u bihim. Ne zaman ki biz bir dağı onların başlarının üzerine kaldırdığımız vakit bir gölge gibi onlar zannettiler ki başımıza Allah-u Teala dağı geçirecek. Ondan sonra huzu dedik ki alın ma ateynakum bi kuvvetin, size ne verdiysek onu sımsıkı kuvvetle alın. Yani şu dağı başınıza kaldırdık biz. Bıraksak kafanızın üstüne düşecek. İşte siz de böyle vahiy sımsıkı tutun. Eğer bırakırsanız o dağ da sizin kafanızın üstüne düşer. Burada bir örnek var. Allahu Teala dağı kafanızın üstüne tuttu. Bırakırsa dağın altında ezilip gideceksiniz. İşte böyle vahiy sımsıkı tutun. Size ne verdiysek. Bırakırsanız altında ezilirsiniz. İşte imtihan dünyasında inanıyorum diyorsanız dağ başınızın üstünde demektir. Eğer inandığınız Allah'ı, mesajlarını, Resul ve Nebilerini bırakırsanız altında ezilirsiniz. Nasıl bir sorumluluk aldığımızı anlıyor musunuz değerli kardeşler? Nasıl ağır bir sorumluluk. Vezkürü ve hatırlayın diyor Allah-u Teala. Ma fihi, onda ne varsa onu sürekli okuyun, hatırınızdan çıkarmayın. Zikredin, vezkür, zikir, hatırlamak. Ezberlemek ya da papağan gibi tekrarlamak demek değil. Anlayaraktan, üzerinde düşüne düşüne, hatırlayaraktan, bak bunu yaparsan dağ başının üstüne yıkılacak. Bak bunu yaparsan dağın üstüne yıkılacak. Bak bunu yaparsan dağ başının üstüne yıkılacak. Yani anlayaraktan işin ciddiyetine ve ne kadar büyük bir sorumluluk içinde olduğunu anlayaraktan zikredeceğiz, hatırlayacağız. Onda ne varsa. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. İşte böylece takvalanırsınız, korunursunuz. Ateşten korunursunuz. Ateş yanıyor.
Diyelim bu şey, zehir. Bundan nasıl korunacaksın? Bundan uzak tutarak atacaksın bunu. İşte ateşten de uzak duracaksın. Yanaşmayacaksın ona. Takvalanmak bu demektir. O Allah'ı, inancı, vahyini, Resul ve Nebisini sımsıkı tutacağız. Bir önceki ayetlerde okuduğumuz gibi. Ondan keyfimize geleni almayacağız. Başka geleneklerden, kültürlerden olanı dinin içine ekleyerekten bu da çok güzeldir. Sıkıntı olmaz. Nasılsa gelenekte var. Kültürdür bu, olsun diye kendi kendine ekleme yaparsan Allah dinine, ondan sonra coğrafyan kan gölünden geçilmez. Kıyamet gününe kadar cezalandırır Allah Teala başkalarının eliyle. Demek ki çözüm Avrupa Birliği'nde değil, Asya Birliği'nde de değil. Neredeymiş çözüm? Allah Birliği'nde. Allah'ın emirlerine uyacaksın. Kitaplarını, kitabındaki A'dan Z'ye emirlerini edineceksin içinde. Rasullerin hayatlarını da, yaşam tarzlarını, hikmeti de öğreneceksin. Başka çözüm yolu yok. Yoksa fillerin tepiştiği otlar gibi ezilir durursun. Her Nisan ayında yeşerirsin, yazın gelir bir fil üstünde tepinir, ezilirsin. Sonra bir bahar bir daha yükselmeye çalışırsın. Çünkü yanlış yere doğru gidiyorsun. Çözüm burada. Evet. Çok önemli bir örnekti bu. وَاِذْ اَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ. Bak buraya geldik. Çok önemli noktalardan bir tanesi. وَاِذْ اَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ. Ne zaman ki diyor Rabbin aldığı vakit Beni Adem, Adem oğullarından min duhurihim, min zuhurihim, bellerinden, bellerinden, zürriyetehum, zürriyetehum. Ne zaman ki aldığı vakit Rabbin Adem oğullarından min zuhurihim, bellerinden, zürriyetehum, yani bellerinden şu demektir. Erkek ve dişi, erkekte meni üretimi belinde oluyor ya, dişide de rahim o bellerinde. Yani bellerinden çiftleşiyorlar ve zürriyet çıkıyor. Ve zürriyetlerinden diyor. Ve eşhedü, biz onları şahit tuttuk diyor. Ala enfusihim. Kendi kendilerine onları şahit tuttuk. Kendilerine şahit tuttuk onları. Elestü bi rabbukum.
Rabbiniz değil miyim? Bunu geleneksel olarak, geleneksel kısma girmeyeceğim. Bunu yanlış anladılar. Burada gerçek olan bir durum var. Ne zaman ki diyor biz Adem oğullarının bellerinden zürriyetler ortaya çıkardık. Yani meni rahim ağzına giriyor, orada yeni bir bebek ortaya çıkıyor. Yani bu da zürriyet oluyor. Erkek veya dişi. Ondan sonra kabileler, boylar ortaya çıkıyor. Ve ondan sonra biz onları enfusihim, kendilerine şahit tuttuk. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Allahu Teala yarattığı her insana fücuru ve takvayı koymuştur. Ve insan da bu noktada hiç kimse olmasa bile yanında kendi kendisine sorar. Bütün bu yaratılanlar boşa mıdır? İlla ki bunun bir yarattığı vardır. O da Allahu Teala'dır. Bunu insanoğlu etraftan aldığı sinyaller, işaretler çerçevesinde vahiy olmasa, Resul olmasa bile kendi kendisine sorar. İşte bu mecaz olarak bir soru haline alıyor. Elestü bi rabbukum. Rabbiniz değil miyim? Yani göklere bakın, yeryüzünde yürüyün, kendinize bakın. Made in Allah, Allah yapımı. Sahipsiz değil bunlar. İşte tank eder kafana bir gün ve dersin ki Allah var. Rabbimdir bu benim. Burada bunu anlamamız gerekiyor. Galu dediler ki bela şehitne, evet şahitlik ettik. Şahitlik ettik. Bütün bu yaratılanın bir sahibi vardır. Yaratılanın sahibi vardır. Şahit olduk. Ey Allah'ım şahit olduk. Sen varsın. Sen bizim sahibimizsin. Yaratıcımızsın. Bütün bu olanlar boşuna değil. Bu şundan dolayıdır diyor Allah Teala. Tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Bu kıyamet günü bundan biz habersizdik demeyesiniz diye. Bundan bir habersizlik demeyesiniz diye.
Yeryüzünde bütün topluluklarda Allah inancı vardır. Fransa'da bu Dieu olarak, Çin'de artık neyse, Japonya'da neyse, bir sürü tanrılar vardır, putlar vardır. Ancak bir de ana put vardır. İşte Portekiz'de bu Deus'tur. Türkiye'de Tanrı'dır. İran'da Hüdam artık bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Rusya'da başka bir şeydir. Bütün topluluklarda Allah'ın bir olduğu inancı var. Bir yaratıcının olduğu inancı var. İşte bu budur. Adem oğulları hepsi Allah'ın var olduğunu bilir. Ateistler bile bilir. Ateistler sadece kendi nefislerini tanrılaştırdıkları için, gıcıklık için yine rakipleri Allah'tır. Çok önemli bir nokta. Yine rakipleri, rakip olarak Allah'ı görürler. Onun yokluğu üzerinden bir şey üstüne koymaya çalışırlar. Yok olan bir şey var olmaz. İşte Allah-u Teala temel bir çıkış noktasıdır. Allah. Hiç kimse inkar edemez. Kıyamet günü, hesap gününde Allah yoktur, Allah'a şahit olmadık demeyesiniz diye Allah Teala içinizden size ilham ediyor. Hayatta bizi şahit tutuyor. Ev ya da tekulu, ya da şunu dersiniz diyor Allah Teala. İnnema eşrake, biz sadece sana şirk koştuk. Âbâuna. Sadece sana bizim babalarımız şirk koştu. Min kablu, bizden önce. Ve kunna zürriyeten min ba'dihim. Biz de onların zürriyeti olaraktan şirk koştuk. Efe tuhlikuna bima fealel mubtilun. Onların yaptığı batıl şeyler yüzünden bizi helak mı edeceksin? Bakınız değerli kardeşler. Çok önemli şeydir. Allah'ım Allah'ım, çok önemli bir hikmet var burada. Bak ne diyorlar biliyor musunuz? Ya da şunu diyeceksiniz diyor. Kıyamet günü şunu dersiniz diye. Bizim şirk koşmamız babalarımızın şirk koşması yüzündendir diyor. Biz babalarımızdan sonra gelen zürriyeti olduk.
Yani babalarımız şirk koştu diye biz de babalarımızı takip ettik diye bu yüzden mi bizi helak edeceksin? Öyle bir şey yok değerli kardeşler. Öyle bir şey yok. Çünkü bizim babamız Allah'a şirk koşmadı. Adem babamız, Havva anamız kesinlikle Allah'a şirk koşmadılar. Eğer biz gerçekten babamızı takip etseydik, Allah Teala ne diyor? Şahit tuttuk diyor. Kendilerine. Babamız Adem Allah'ı tanıyandır. Ve peşinden gelen zürriyet de Allah'ı tanıyandır. Sapanlar yanlış yoldadır. Ve yanlış yolda olan babalarınızı takip ederseniz o zaman saparsınız. Bizim çıkış noktamız Adem Aleyhisselam'dır. Baba arıyorsanız oradan başlayın. İlk insan. Adem Aleyhisselam ve peşinden gelenler Allah Teala kendilerini şahit tuttu. Bizi de şahit tuttu. Bunu size ve kendime ödev veriyorum. Şöyle bir şey varsayalım. Hiç ortada Kur'an, vahiy olmadığını, Resul olmadığını varsayalım. Allah'ın varlığını, Allah'ın ilhamını nasıl anlardınız? Nasıl öğrenebilirdiniz? Bunu sizi kendinize ve ben de kendime sorayım. Allah Teala'ya nasıl şahit olurduk biz içimizden? Nasıl olurduk? Çok ciddi sorular bunlar. Değerli kardeşler. Ve kezalike nüfessulul ayati ve leallehum yerciun. İşte biz böyle açıklıyoruz ayetleri. Belki siz dönersiniz. Allah Teala ayetleri böyle açıklıyor değerli kardeşler. Böyle açıklıyor.
Evet. Yeryüzünde bu konuları düşünüyorum biraz. Yeryüzünde her kavimde din var değerli kardeşler. Dinsiz bir toplum olamaz. İşte bu da Allah'ın kendisini şahit tutmasından delillerinden bir tanesidir. Dinsiz hiçbir şey yapamazsın. Ateist bile bir dine inanıyor. Dinsizlik dinine. İnsan bir şeye inanmak zorundadır. İşte Allah Teala böyle tutuyor kendisini şahit olarak insanlara. Sizin Allah'a ihtiyacınız var. Bağımsız değilsiniz. Kendi kendinize hiçbir şey yapamazsınız. Rabbül Alemin olan Allah'a kulluktan başka hiçbir kurtarıcı şeyimiz yok. Unutmayalım. Dağ başımızın üstündedir. O da nasıl ki oradan uçup gider o dağ başımıza düşmeden Allah'a inanarak, takvalanarak, vahyine uyarak, vahyini okuyarak, hatırlayarak, Rasullerinin yaşamını, Nebi'nin yaşamını öğrenerek, hikmeti öğrenerek, o da başımıza yıkılmasın inşallah. Ölene kadar da böyle devam edelim. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.